Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Biliyorsunuz ki sınavlara az bir süre kaldı ve o yüzden hemen başlamamız lazım değil mi? Sizler için ikinci yazılıya hazırlıkla ilgili birkaç bilgi hazırladım. Bakalım işinize yarayacak mı? Bakalım hocalarınız sizden hangi soruları isteyecek? Hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Çünkü ikinci dönemde de beraber olacağız. Şimdi <clears throat> konuya geçmeden önce bir tekrarlayalım konularımızı. İlk konumuz biliyorsunuz ki tarih ve zaman. İkinci konumuz insanlığın ilk dönemleri ve ilk çağ uygarlıkları. Üçüncü konumuz ise Orta Çağ'da dünya. Bu konular hakkında hocalarımız bizden hangi soruları isteyecek? Başlayalım mı? Hemen başlayalım dilerseniz. İlk olarak tarih biliminin yöntemlerinden başlayalım. Daha sonra tarih biliminin tanımına bakacağız. Sesim nereye gitmiş lan? <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi bakalım bunu doğru yapabilecek miyiz? Hocanız bu soruyu sizden isteyebilir. Dikkat! Nasıl ister? Sıralama şeklinde sizden isteyebilir. Tarih araştırmacılığında kullanılan yöntemlerle ilgili yukarıda verilen diyagramdaki bilgilerden hangileri yer değiştirirse doğru bir sonuca ulaşmamız söz konusu olabilir. Hocanız sizden sıralamayı isteyebilir. Dikkat, dikkat. İlk önce ne yapıyorduk? İlk önce kaynakları tarıyorduk değil mi? Bu bir. İkincide biz ne yapıyorduk? Kaynakları sınıflandırıyorduk. Yani tasnif süreci. Bu iki. Üçte biz ne yapıyorduk? Tenkit yapmıyorduk. Üçte biz tahlil yapıyorduk. Dörtte eleştiri yaparken en son ne yapıyorduk? Terkip, yani cevabımız şöyle olacaktır. İlk önce kaynak arama, 2 tasnif, 3 tahlil, 4 tenkit, 5 terkip olacak. 3 ile 4 yer değiştirecek değil mi? Cevabımız D şıkkı. Tekrar edelim mi? Kaynak arama, sınıflandırma, çözümleme, bilgilerin yeterli olup olmadığına bakma, eleştiri süzgecinden geçirme ve sentezleme. Bu soruya dikkat ediyoruz. <clears throat> Şimdi tarih neyi inceler, neyi incelemez? Tarih biliminin özellikleri nelerdir? Onun hakkında biraz konuşalım. Soruyu bir çözelim, sonra bilgiler vereceğim sizlere. Buna göre durumlarından hangileri tarihin inceleme yöntemleri arasında yer almaz? Tarih toplumsal bir varlık olan insanın geçmişteki yaşantısını inceler. Şimdi az önce dedik değil mi? Kaynak taraması yapacak mısın? Yapacaksın. Eleştiriye gidecek misin? Gideceksin. Burada gözlem diyor. Unutmuyoruz. Tarih biliminin özelliklerini şimdi tekrar edeceğiz. Tarihte kesinlik yoktur. Tarih tekrarlanamaz. Tarihte deney ve gözlem metodu yoktur. Tarih objektiftir. Cevabımız burada ne olacaktır? Gözlem tekniği olacaktır. Tarihte deney ve gözlem metodu yoktur. Diğerleri vardır. Ve unutmayın, tarihte kural da yoktur. Devam edelim. Hızlı gitmiyorum değil mi? Şimdi hocanız sizden yazılı ve yazısız kaynakları isteyebilir. Ya da sözlü kaynakları da isteyebilir. Dikkat edelim. Bu durumda aşağıdaki belgelerden hangisinin diğerlerinden daha önemli olduğu söylenebilir? Tarih araştırmalarında yazılı belgeler yazılı olmayanlara göre daha önemlidir. Bunu biliriz. Tamam, eyvallah. Bunu biliriz. <clears throat> Şimdi Çömlekçi çarkları yazısız. Taş balta yazısız. Miğferler yazısız. Kil tabletler bırakıyorsun, halı ve kilimler yazısız ama kil tabletler yazılıdır ve unutmayın, tarih öncesinde yazı yoktur. Tarih öncesiyle ilgili soru gelirse ve şıklar arasında kil tablet varsa cevabımız %1200 kil tablettir. Anlaştık mı? Destanlar, mitler, efsaneler, şiirler hepsi sözlüdür değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Yazılılara dikkat ediyoruz. Mesela mühürler, paralar, kitabeler, tabletler hepsi yazılıdır. Unutmuyoruz. Şimdi tarih öncesi <clears throat> yani insanlığın ilk dönemine bakalım. Hocanız sizden bunu %1200 isteyecek. Nasıl kesmişim la ben? Oğlum bu nasıl kesme şekli? Neyse ben size bilgileri vereyim. Hocanız sizden tarihe yardımcı bilim dalları ile ilgili soru soracak. Bakın Ali Hoca dedi dersiniz. Soruyu çözelim, sonra diğerleri hakkında ben sizlere bilgiler vereceğim. Bu araştırma bilim dallarından hangileriyle ilişkilendirilebilir? Yapılan kazılarda Bizans dönemine ait sikke ve yazılı metinler. <clears throat> Yazılı metinler. Arkeoloji ne demek ki arkeoloji? Kazı bilimi. Oku oraya doğru çektik zaten. Nümizmatik, money money, para bilimi. Paleografya, eski yazı bilimi. Bilmemiz gereken hangileri? Hocam tamam 3 tanesini bize verdiniz. Diğerleri hakkında birazcık bilgi verir misiniz diye sizleri duyar gibiyim. Antropoloji, ırk bilimi, epigrafi, kitabe bilimi, etnografya, kültür bilimi. Bunları bilseniz sizler için yeterli olacaktır. Antropoloji, ırk, etnografya, kültür, epigrafi, kitabe, filoloji, dil bilimi. Burada her üçünden faydalanmışız. Umarım hızlandırarak izlemiyorsunuzdur. Şimdi geldik hocanızın soracağı diğer soruya. Uygarlıklar. Bunlardan birini sormazsa yani iş inşallah sorar. İlk çağ uygarlıkları ile ilgili olarak yukarıda verilen boşluklara hangisi getirilemez? Parayı ilk kez kullanan kimlerdir? Lidya. Siz de doldurabilirsiniz. Tarihi devirleri başlatan, tarihi devirler nasıl başlar? Yazıyla. Sümer. Anallar, yıllıklar, tarafsız tarih yazıcılığını başlatan Hititler. Alfabeyi ilk kez kullanan Fenike. Mısırlılar ile ilgili bilmemiz gereken bir papyrus, 2 hierogliftir değerli arkadaşlarım. Yani resim yazısıdır. O yüzden cevabımız C şıkkı. Şimdi bunlar hakkında ben sizlere bilgiler vereyim. <clears throat> Hocanız şöyle de sizden isteyebilir ha. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu uygarlıkları arasında gösterilemez? Anadolu uygarlıkları ve Mezopotamya uygarlıklarını karıştırmıyoruz sevgili arkadaşlarım. Mezopotamya uygarlıklarından başlayalım mı? Başlayalım. Mezopotamya uygarlıkları 1 Sümer, 2 Elam, 3 Akat, 4 Babil, 5 Asur. Dinledik mi? Bunlar Mezopotamya.
Bir kez daha tekrarlıyorum Mezopotamya'yı. 1 Sümer, 2 Elam, 3 Babil, 4 Akat, 5 Asur. Bu sefer farklı oldu. <laughs> Tamam. Anadolu'ya gelelim. 1 Hitit, 2 Frig, 3 İyon, 4 Urartu, 5 Lidya. İkisini karıştırmıyoruz. Hocanız sizden bunu da isteyebilir. Unutmuyoruz. Parayı buldular. Tarafsız tarih yazılı. Ayrıca bin tanrı olarak bilinir Hititler. Fenikeliler alfabeyi buldular. Bununla beraber Sümerler yazıyı buldular. Sümer tapınaklarına verilen isim neydi canımın cananları? Ziggurat'tı değil mi? Bunlar bizler için faydalı olacaktır. Tarihin ilk imparatorluğu Akatlar. Bunu da unutmuyoruz. <clears throat> Perslerle ilgili soru da gelebilir. Persler önemli bir uygarlık değerli arkadaşlarım. Perslerle ilgili bilmemiz gereken satraplıklardır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam o neydi ya? Satraplık eyalet demek ve bununla beraber bunlar posta teşkilatını da kullanmışlardır. Persler tarihin büyük imparatorluklarından biri olarak tarihi kayıtlara geçmiştir. Bunlara son veren Büyük İskender'dir. Bu da gitti. Geldik Orta Çağ dünyasına. Orta Çağ hangi olayla başlıyor? Hocanız sizden isteyecek hangi olay? Hangi olay? Kavimler göçü. Sesim nerede? Sesim aman aman. Şimdi kavimler göçünün sonuçlarını bilmemiz lazım. Kavimler göçüyle birlikte Roma İmparatorluğu ikiye ayrıldı. Doğu Roma değil, Batı Roma yıkıldı. Unutmuyoruz. Feodal rejimler ortaya çıktı. Merkezi krallıklar zayıfladı. Skolastik düşünce ortaya çıktı. Derebeylikler ortaya çıktı. Bununla beraber Avrupa'nın siyasi yapısı değişti. Avrupa'nın etnik yapısı değişti. Türk kültürü Avrupa'da yayıldı. Bunlar kavimler göçünün sonuçları. Unutmuyoruz. Artık Papa ve kilise Orta Çağ'a damga vuracaklar. Cevabımız C şıkkı. Batı Roma yıkılıyor. Doğu Roma değil. Doğu Roma 1453 yılında yıkılacaktı. Fatih Sultan Mehmet Han. Nefesim kesildi o. Orta Çağ dünyasından devam ediyoruz. Hangisi? Bakın. <clears throat> Bunları not alın. Karşınıza çıkacak. Skolastik düşünce egemen oldu mu? Oldu. Dogmatik düşünce. Dine yapı, dinle kaynaşan düşünce. Toprağa dayalı zenginlik, derebeylik. Magna Carta nerede ilan edildi? İngiltere'de değil mi? Yani İngiltere. Tamam. Merkezi Krallık... <laughs> Aha, bu kalsın. Haç seferleri hakkında size bilgi vermem lazım. Çünkü hocanız sizden haç seferlerini isteyecek. Haç seferlerinin en büyük sebebi Kudüs'ü geri almak ve Türkleri Anadolu'dan uzaklaştırmaktır. Sadece Anadolu mu? Hayır. Türkleri en önemli yerlerden atacaksın. Doğu'nun zenginliklerine ulaşacaksın. Feodaller güçlenmek isteyecek. Şövalyeler güçlenmek isteyecek. Ve unutmuyoruz, Haçlı seferlerinde Haçlılar sadece ilk seferden galip geliyorlar. Diğerlerinde yeniliyorlar. Birinci Haçlı seferinde Hükümdar 1. Kılıç Arslan'dır. Unutmuyoruz. Türkiye Selçuklu hükümdarı merkezi İznik'ten Konya'ya taşımıştır ve 1. Haç Seferi sonucunda Kudüs Haçlıların eline geçmiştir. Bu bir. İkinci Haçlı Seferi ile ilgili bilmemiz gereken kişi İmamettin Zengi'dir. İkinci Haçlı Seferi'ni Türkiye Selçuklu Devleti kazanıyor. Bu iki. Üçüncü Haç Seferi niye oldu? Çünkü Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü geri almıştı. Üçüncü Haç Seferi'ni de Müslümanlar ve Türkler kazanıyor. Bu üç. Dördüncü Haçlı Seferi amacından sapan seferdir. İstanbul yağmalanmış ve Latin Krallığı kurulmuştur. Unutmuyoruz. Cevabımız D şıkkı. Şimdi diyeceksiniz ki hocam niye? Çünkü merkezi krallıklar yaygınlaşmaz. Çünkü feodaller yaygınlaşır. Feodaller, feodalite. Feodalite varsa bunlar zayıftır. Bunlar güçlüyse bunlar zayıftır. Unutmuyoruz. Tam tersi. Orta Çağ'dan devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Orta Çağ Avrupa'sında görülen feodalitenin? İster ister hocanız sizden ister. Bakın demedi demeyin. Feodalite ne demek? Derebeylik. Kibar Feyzo'yu izleyen var mı? Kemal Sunal'ın harika filmi. Şimdi <clears throat> feodalite varsa siyasi birlik yok. Kral yok. Mülkiyet soylulara ait. Sosyal yapının en üstünde kral ve soylular var. Tabakalaşma var yani. Ama rekabet yok. Niye rekabet yok? Çünkü kapalı pazar ekonomisi var. Feodalite varsa şu dördü vardır, şu yoktur. Unutmayın. Not alabilirsiniz. İnşallah yüksek alacaksınız. Ben sizlere güveniyorum. İnşallah harika yapacaksınız. Konumuz buraya kadar. Umarım işinize yaramıştır. Hocanız ilk yazılıda neler sordu onları da yazarsanız sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.